Evet, selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi e, nasıl keyifler? Önce iyi misiniz? Onu sormak istiyorum. Herkes iyi mi, sağlam mı? E, morali bozuk olan, e, yani moralimiz bozuk tabii de e, ne yaptınız merak ediyorum. Dün satış yapan var mıydı? E, çünkü dün ciddi bir satış olmuş. Yani altı milyar dolarlık bir e, hem altın hem de e, döviz e, satışı yapılmış. E, borsadan da çok ciddi sıkış, e, çıkış oldu zaten, hiç onu söylemiyorum bile. Sizler ne yaptınız e, merak ediyorum. Yazın, bir okuyayım, bir bakayım, bir bakalım isterseniz ona. Ama benim etrafımdan ve çevremden aldığım haberler, evet satış yapan var, e, dolar satan var. İşte doları bu seviyeden e, satış yapıp çıkanlar var. E, daha alt seviyelerden alırım düşüncesiyle çıkanlar var. Daha aşağıdan alırız diye. E, tabii o Allah bilir artık onu bu saatten sonra hani bir daha e, alım fırsatı verir mi e, döviz işin dolar tarafı, onu bilmiyoruz e, şu anda. Çünkü hala o piyasa böyle çok dalgalı, yani inanılmaz dalgalı. Sabah yine yedi doksan ikilerdeydi. Şu anda yedi seksende, ben bu yayını yaptığımda baktım yedi seksen, hatta yedi yetmiş dokuzu falan da gördüm. Çok dalgalı. Yani hani bu rakamlar ne kadar doğru? E, şu anda hani bunun üzerine bir senaryo üretmek inanılmaz zor. Bilmiyoruz çünkü. Yani çok bilinmeyen var. Henüz daha böyle sağlam bir açıklama yok. E, hala açıklama bekleniyor. E, borsa tarafına baktığımız zaman borsada da dün itibariyle satışlar geldi. Yani çok ciddi satış var zaten ama hani bekleyemeyen e, der de var. Bekleyemeyenler işte satalım çıkalım. Zararına çok ciddi satış yapanlar oldu biliyorum e, çevremden. E, şimdi sizler ne yaptınız? E, nasıl bir yol izliyorsunuz? Arkadaşlar yazın. Gerçekten merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle başlayalım. Dün işte borsa, borsadan başlayalım. Çünkü borsa aslında piyasayı bize böyle anlatıyor. Yani piyasanın özeti aslında borsa. Ne durumda olduğumuzu, işler nereye gidiyor kısmını borsa bize özetliyor. Bu Merkez Bankası Başkanı'nın değişikliği, işte hafta sonu malum Asya piyasalarıyla beraber doların sekiz buçuk liraları falan görmesi. Dolayısıyla da hani böyle pazartesi gününe hiç de hoş olmayan şeylerle başladık zaten biliyorsunuz. İşte borsa ilk satış dalgası borsadan geldi. Dün devre kesti borsa. E, bin dört yüzün altına geldi. bin üç yüzleri yakaladı. Sonra bir durdu oralarda ama bugün sabah tekrar düşüş devam etti. Yani sabah açtılar, hemen tekrar devre kesici devre şey oldu, araya girdi. Biraz işlem gördü tekrar, yani iki kere devre kesti bu sabah itibariyle borsa tarafı. bin iki yüz seksen ikiye geriledi şu anda BIST yüz endeksi. Çok ciddi bir satış dalgası var. Yani borsa böyle manyak gibi bıraktığınız anda deli gibi aşağıya doğru gidiyor. Ee, korkunç tabii zararlar var. Çok büyük zararlar. Özellikle borsa tarafında e, bitik. E, borsa yatırımcıları bitik. Yani eğer böyle Direkt özellikle borsada trade edenler, günlük al-sat yapanlar, yatırımcılar, hiç fark etmez. Hani uzun dönemli bekleyemeyecek olanlar için sıkıntılı aslında. Hani yoksa ben paramı aldım, attım, şunu aldım diyenler için çok da böyle hani zararda gibi görünüyoruz ama uzun vadede o yine kendini illaki bir şekilde toparlayacaktır. Ama paralar eridi arkadaşlar. Yani para çok ciddi erimiş durumda. Onu söyleyelim. Şimdi düzgün bir açıklama da yok. Yani hani böyle sakinleştirici bir açıklama da yok. Hala Merkez Bankası ne yapacak, ne edecek, hani tam bir açıklama da yapan da yok. Ee, şimdi bir, bir takım şeyler var tabii. Onu sizlerle paylaşacağım. Mesela yurt dışından e, çok büyük, meşhur işte bu büyük J P Morgan'lar, Morgan Stanley'ler, Moody's'ler, buralardan e, haberler var. Onları sizlerle paylaşacağım. E, bir de neler yapacağız, neler yapmalıyız, oraya da bir değinelim. E, şu anda işte borsa durumu böyle. Borsa tarafında olanlara Allah e, şu anda hani kalplerine hakikaten sağlam bir kalp lazım. E, kalp krizi geçirmemek için, ama tecrübeli olanlar için e, durum biraz daha farklı. E, yani işte zaten bu borsanın bu duruma gelebileceği, yani hani genel anlamda aslında dünyada böyle baktığınız zaman borsa tarafında hani bir çöküş, Amerika borsaları da çok şişti falan diye konuşuyorduk. E, Türkiye'de de evet bir düzeltme olabilir diyorduk ama bu çok özel ve istisna bir durum şu anda yaşıyoruz. Hani bütün dünyadan ayrılmış, ayrışmış durumdayız. Kendi e, içimizde böyle bir şey çıktı. E, aynı zamanda hani bunu da söylemeden geçmek istemiyorum. E, tecrübeli olanlar açısından baktığınız zaman da alım fırsatı veriyor. Yani işte böyle zamanlar e, almak için çok uygun. E, alım yapmak lazım böyle zamanlarda. Paranız varsa böyle ufaktan ufaktan e, işin bu borsa ayağına girilebilir arkadaşlar ama hani bu işten de anlıyor olmanız lazım. Yani ben kafama göre gideyim de hadi borsadan kafama göre bir hisse senedi seçeyim falan yapmayın sakın. Zaten hani böyle hiç bilmiyorsanız bu işlere hiç girmeyin. Ama illaki bir şeyler almak istiyorsanız, çünkü çok düştü. Hala da işte e, ne olacağı da belli değil. Belki bin dolarlara gidecek, bilmiyorum. E, sürekli devre kesiyor yani e, borsa. E, sıkıntı, çok büyük sıkıntı var borsada. E, dediğim gibi hani biraz böyle hani gerçek anlamda yatırımcılar ve uzun vadeliciler için baktığımız zaman da yatırım fırsatı veriyor. Yani alım fırsatı veriyor. Öyle diyebiliriz açıkçası. Peki ne yapabiliriz noktasına baktığınız zaman zaten bu işten anlamıyorsanız hiç gidip de borsadan hisse senedi falan almayın. Ama fon alabilirsiniz. Fonları önerebilirim. Özellikle e, şeyler var. Yani fonlar var ve bu fonların içerisinde <clears throat> farklı işte mesela hisse senetleri var. Bunlar çok böyle profesyonel kadrolar tarafından yönetiliyor. Şu anda hani o tarafta da baktığınız zaman tabii onlar da daha düştü ama hani siz neye yatırımcı yapacağınızı bilmiyorsunuz ama onlar çok iyi biliyorlar. Dolayısıyla hani o taraftan alınabilir. Fon tarafına bakabiliriz. Ee, Yani fonlarla ilgili de hani böyle merak ediyorsanız e, bunu e, internet mobil bankacılığı kullanıyorsanız eğer mobil bankacılığında yatırımlar bölümünde fonlar var. Oralara bir bakın. Fon getirileri eksi de olanlar, bunlardan bakabilirsiniz. Daha detaylı bilgi e, almak istiyorsanız e, devletin e, tefas nokta gov nokta tr'si var. Tefas diye yazılıyor. tefas nokta gov nokta tr diye. E, burada bütün fonları görebiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Bütün fonlar var. E, girip ya hangi his, hangi fon, farklı farklı bir sürü işte o yatırım şirketleri, aracı kurumların sepetleri var. Bunların hepsi sepet zaten. Onlar bu işi sizden benden çok daha iyi biliyorlar. Yani bu işten hiç anlamıyorsanız, hani bir trader değilseniz tabii onu, onu söylemeye çalışıyorum. Zaten hani tradersanız ben size buradan akıl verecek durumda da değilim. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Siz kendi aklınızda yaparsınız ama hani bu düşüşten hani bir şeyler alırım diyorsanız eğer ve bu işi bilmiyorsanız fon tarafından faydalanabilirsiniz arkadaşlar bu düşüşten. Neticede e, buradan da böyle bir anda alım değil de böyle kademeli küçük küçük alımlar yapılarak e, şey yapılabilir. E, faydalanılabilir e, bu düşüşten, öyle söyleyeyim. E, bir taraftan işte böyle zamanlarda e, insanlar böyle ani panikle, zaten şu andaki hani en büyük sıkıntı bu. Geçmişte de benzer şeyler yaşandı arkadaşlar. E, panik havasıyla insanlar ellerindeki hem ne hemen satmak istiyorlar. Özellikle borsa tabii çok kolay değil. Daha ne kadar düşer bilmiyorsunuz. Dün zarar kes yapanlar vardı. Zarar kes yaptılar. E, ama bugün hala aşağıya doğru gidiyor. Onlar böyle bir akşam en azından moralleri bozuk olsa bile rahat yatmışlardır. E, ama hani böyle kısa vade çalışanlar açısından ve kalbi yetmeyenler için e, ve birebir de borsada işte bulunanlar açısından hakikaten çok sağlam bir psikoloji, çok sağlam bir kalp gerekiyor. Yani ben anlatırken bile gerçekten yani şey oluyorum, yani yoruluyorum. Yani borsa tarafı şey var. Yani borsa tarafı dediğim gibi, bu anlattığım gibi arkadaşlar. Ben sizin tabii özel durumunuzu bilmediğim için siz de kendinize göre öyle şey alın. Şimdi işin dolar tarafına gelelim. Dolar şu anda hani ben yayını yaptığım saatlerde yedi seksende biliyorsunuz bir sekiz kırk sekizlere kadar çıktı. Sonra dün e, pazartesi sabahı e, sekizlerden açtık derken işte bir sekizlere gitti, yedi doksanlar, yedi yetmişler bu seviyelerde gidiyor geliyor ama çok hani böyle o kadar oynak ki, o kadar oynak bir piyasa ki hani kalkıp da hani evet dolar işte buradan aşağıya gitmez ya da buradan yukarı gitmez diyemem. Şu anda çünkü Merkez Bankası'ndan çok net bir açıklama yok. Hiç kimse kalkıp da yani şöyle e, hani bu faiz artışı devam edecek mi? Çünkü Naci Ağbal işte yaptığı politikayı biliyoruz. Sıkılaştırma politikası ve faiz arttırma politikası, kuru düşürme politikası vesaire vesaire. Şimdi yeni başkan ne yapacak? Ee, evet bir açık, klasik bir açıklama var, okey. Fakat devamını bilmiyoruz. Yani hani bu klasik açıklama yetmedi. Piyasayı rahatlatmadı. Zaten rahatlatsaydı borsaya bu kadar satış gelmezdi arkadaşlar. Bu, bu çok net yani.
Kimsenin piyasanın rahatladığı filan, filan yok. Bir an önce bir an önce e, piyasanın rahatlatılması lazım. E, dolarda böyle hani satanlar var. Dün dediğim gibi altı milyar dolar civarında altın ve döviz satılmış. Çünkü altında da hani çok uzun zamandır bekleyen, ihtiyacı olanlar var. Kimler sattı diye baktığınız zaman hani benim gördüğüm, etraftan aldığım duyum, konuştuğum insanlara baktığınız zaman bir, borcu olanlar satış yaptı. İkincisi e, elindeki işte dövizi satıp e, borsaya düşükken girmek isteyenler var, girenler var. E, altın, altında ben zararımı çıkardım, artık psikolojim bozuldu, burada du- duramıyorum, dayanamıyorum. Zaten borcum harcım var, kredimi kapatacağım deyip altının biliyorsunuz dört yüz yetmiş T L'yi gördü gram altın. E, dört yüz elli ve üzerinde bozanlar e, oldukça fazla, e, çıkanlar var. Ama bu çıkanlar ne yaptılar? E, herkes gidip de e, yani T L'de kalındıysa, yani ben buralardan bozdum, T L'de kalmak istiyorum diyorsanız yani para eriyecek. Onu bilin, yani paranız daha çok eriyecek anlamına geliyor. Hani bunlar madem bozuldu, e, benim tanıdığım insanlardan hani dediğim gibi dövizden, altından çıkıp ya borç kapatan var ya da gidip borsa tarafında pozisyon almaya çalışanlar var böyle kademeli alımlarla, çünkü borsa çok düştü. altı milyar dolar çok hani şey değil, küçük bir para değil, büyük bir para. Dün böyle bir satış oldu. Bugün de gelebilir. Şimdi herkes böyle sabahtan akşama kadar elinde bilgisayarın başında, elinde telefonla bunları takip ediyor. Her an böyle bir hamleler, bir şeyler yapılıyor. Siz neler yapıyorsunuz? Yani hani siz kendinizi nasıl koruyorsunuz? Bilmiyorum. Hani şu anda hani bırakın para kazanmayı falan, hani kaybetmeyelim de paramızın değerini koruyalım. Hani paramızı koruyalım en azından. Bir dönem bizi geçindirsin, bir dönem işte bize yetsin, şu enflasyon ortamından bizi korusun. Aslında derdimiz bu biraz da. Yoksa hani ülkenin bu duruma gelmesi, e, borsaların çökmesi, e, dövizin alınıp başına gitmesi filan güzel bir şey değil bu. Biz yani hiç kimse buna sevinemez. Sevinen de zaten e, aptaldır yani. Aptaldır, gerçekten aptaldır. E, ya burada e, yani ne diyeyim ben? Yani hakikaten aptaldır demekten başka aklıma bir şey gelmiyor. Yani ülkenin bu duruma gelmesine sevinmek geri zekalılıktır, aptallıktır. Ee, başka bir şey demiyorum yani. Daha ağzıma başka bir şey almayayım. Ee, yani hani kar ettim falan, ne bu işin karı falan yok arkadaşlar. Bu işin karı marı yok. Çünkü karşımıza çok büyük bir enflasyon dalgası var ve olacak. Olacak yani, bu hani kesin yani. Ee, E, hani dolayısıyla bu para, paralar eriyor, öyle söyleyeyim size, paralar eriyor. İşte ne yapıyoruz bugünlerde? Mümkün mertebe paramızı böyle en doğru noktalara kaydırmaya, oralarda beklemeye çalışıyoruz. Kaybedenler kimler olacak? Panik yapanlar, onu söyleyeyim. Panik yapıp T L'ye geçenler, ee, panik yapıp ben hiçbir şey yapmayayım diyenler, hiçbir e, ne yapacağını bilmeden satış yapıp bekleyenler. Yani altınımı sattım ne yapacağımı bilmiyorum, dövizimi sattım ne yapacağımı bilmiyorum ama yüksekte ben çıkmak istedim, kalsın param. E, vesaire vesaire. Yani hani e, hiçbir şeye ihtiyacınız yoksa pozisyon korumak bile bu anlamda iyi bir şey. Yani hiçbir şey yapmayayım, pozisyonumu koru-, koruyayım en azından. E, bu bile iyi şu anda e, şey yapmak için. Yani bir e, hesabınız, bir kitabınız, ne yapacağınızı hiç bilmeden bir şey yapmaktansa hiçbir şey yapmamak daha iyi aslına bakarsanız. Peki devam edelim. Hani bu arada da böyle anlatırken de bir takım böyle hani öneriler vermeye ve düşüncelerimi de size anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Herkes kendine bir pay herhalde çıkarır. Hepimizin sakin kalmaya, panik yapmamaya ihtiyacı var. Bu sevinilecek bir durum değil, üzülünecek bir durum. Memleketin bu hale gelmesi, ekonominin bu şekle gelmesi, belirsizliğin olması sevinilecek bir durumu yok bu işin. Yani bu üzülünecek bir durum. Kafamızı duvardan duvara vurmalıyız neden bu haldeyiz diye. Çünkü hepimiz fakirleşiyoruz. Hepimiz fakirleşiyoruz. Hepimiz aynı gemideyiz. Sevinecek ben hiçbir şey görmüyorum yani. Peki devam edelim. Ee, şimdi euro, euro hiç söylemiyorsun diyorlar. dokuz otuz sekiz. Tabii ki hani dolar ve euro bir makası var. Dolayısıyla da hani onun için euro hiç söylemiyorum. Dolar işte çıktığı kadar euro da ona e, bir paritesi var. Ona göre biraz aşağı biraz yukarı hemen hemen aynı gidiyor. Şimdi biraz altın konuşalım. E, altın evet bir satış e, verdi dün. Yani bir satış e, fırsatı verdi. Ki satan da oldu. E, çünkü çok uzun zamandır böyle hakikaten, yani ben satanlara da hiçbir şey demiyorum. E, yani bir planınız yoksa kızıyorum size ama hani ihtiyaçtan satıyorsanız okey. E, adamın kredisi var, borcu var, evlenecek, bilmem ne yapacak, onu yapacak, bunu yapacak, ihtiyacı var ya, mecbur yani. E, dolayısıyla dün bir satış fırsatı verdi. E, şu anda dört yüz e, söyleyeyim size gram altın ne kadar? dört yüz otuz beş T L gram altın. Tabii neden dört yüz otuz beşe geldi, geri geldi? Şu anda gram altın içeride kurdan etkileniyor. En çok dolar kuru etkiliyor. Yoksa ons tarafında bir şeyin oynadığı yok. Ben pazar akşamı bir yayın yaptığımda bin yedi yüz kırk yedi dolardı. E, o zaman tabii do, şeyde, e, iç, dolar kuru da sekiz yüz kırkları gösteriyordu. Dolayısıyla o, o akşam dört yüz yetmiş birler, E, dört yüz yetmişlerin üzerinde rakamlar vardı. E, ama sonra kur geri çekildi. E, ons da biraz düştü. Yani ons da bin yedi yüz otuz yedi dolar şu anda. Yani biraz önce baktım bin yedi yüz otuz yedi dolar. E, aslında çok ons ayağına baktığımız zaman bin yedi yüz kırk yedi, bin yedi yüz otuz yedi. Yani bu böyle çok büyük oynaklık değil. Şu anda gram altının fiyatı tamamen içeride kurdan etkileniyor. Yani kur bir aşağı bir yukarı yapıyor. E, gram da oradan buraya oradan buraya şey yapıyor, sallanıyor. Fiyat bir anda dört yüz yetmişe bir anda dört yüz otuz beşe geliyor. Ama gördüğünüz gibi hiç de öyle arkadaşlar. Hani biz dört yüz yetmişleri dört yüz ellileri görür müyüz? E, Hatice Hanım bir daha dört yüz seksenler gelir mi? beş yüzler gelir mi? İşte ne kadar kolay geliyor. Siz de gördünüz. Yani bir gecede bu rakamlar gelebiliyor arkadaşlar. Çok hızlı düştüğü gibi çok hızlı da yükseliyor. Peki e, devam edelim. E, tabii kötü bir haber, e, Türkiye'nin risk primi, yani C D S denilen bir şey var, risk primi. E, dünyadaki bu sizin ülkenizin riskini gösteriyor. E, bu yeni yönetimle, yeni Merkez Bankası bizdeki yeni yönetimle beraber C D S'imiz epey düşmüştü, böyle üç yüzlerin altına gelmişti. Şimdi tekrar yükseldi. dört yüz altmış altı oldu. Yani dört yüzün üzerine çıktı. dört yüz altmış altı şu anda. E, C D S demek hani yabancılar yatırım yaparken, hani buraya para getirirken, ülkeye yatırım yaparken buna bakıyor. Yani bu ülke ne kadar e, şeyle istikrarlı, ne kadar e, güvenilir. Bunu da C D S'e bakarak e, görüyorlar. İşte C D S'imiz de bir anda bütün bu olan bitenlerden dolayı bir anda hani böyle e, yüz elli yüz altmış e, arttı, yani yüz elli yüz altmış baz puan artmış oldu, öyle söyleyeyim size. E, <clears throat> daha ne kadar artar onu Allah bilir. Yani daha ne kadar artar onu Allah bilir. Şimdi devam edecek olursak arkadaşlar, şimdi yabancılardan mesela bugün e, yine bir kuruluştan bir açıklama var. E, diyorlar ki biz diyorlar Nisan'da üç yüz baz puanlık bir faiz indirimi bekliyoruz diyor yabancı bir kuruluş, Amundi diye. E, baktığınız zaman hani neden üç yüz baz puan diyor ki belirsizlik ve döviz, yani hani söylenti şu, yani aslında tamamen bizim düşündüğümüz gibi. Biz ne, ne dedik? Dedik ki Merkez Bankası neden değişti başkan? Mutlaka bir faiz indirimine gidecekler dedik. E, fakat hani herhangi bir açıklama biz faiz indireceğiz demediler. E, şimdi toplantı Nisan'da, yani Nisan'ın ikinci, üçüncü haftası toplantı olacak. E, orada da hani bir karar verecek. O zamana kadar da e, faiz yüzde on dokuzda kalacak. Politika faizinden bahsediyorum. Tabii piyasadaki maliyetleme yirmilerin üzerine zaten çıkmış durumda. Ee, şimdi Amundi diyor ki üç yüz baz puan diyor gelir diyor kesin diyor. Neden? Çünkü şöyle bir biz bir şey verdik. Ya madem değişiklik var o zaman bir faiz indirimi gelecek. Şimdi faiz indirimi demek arkadaşlar gerçekten bir faiz indirimi e, üç yüz baz puanlık ciddi bir indirim yapılırsa bu dövizin önünü açar. Yani kur gider yani. Bir kere onu söyleyelim. Nette bazen gidip geliyor.
Ee, bu arada yani o faiz indirimi ve kurun yükselmesiyle beraber zaten hani böyle her şeyin fiyatının hani misli misli artacağını düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geçen seneyi hatırlatayım ben size. Geçen sene yaz dönemi o kredi genişlemesi vardı işte biliyorsunuz, faiz indirimleri yüzde sekizlere geldi. Ee, ondan sonra e, ucuz ucuz krediler dağıtıldı bilmem ne filan. E, ondan sonra dolar ne oldu? Dolar aldı başını yürüdü gitti. Şu anda hem e, iki yönlü sıkıntı içerisindeyiz. Yani bir hem e, dolar yukarı e, zıplamaya çalışıyor. E, bir de biz bunun üzerine bir faiz indirimine gidersek dolar hakikaten çok fazla böyle hani önü açık. Hani ben ne olduğunu bilmiyorum ama şu politikayla önü açık yani öyle söyleyeyim size. E, yani faizi indirmişiz, indirmemiş hiçbir anlamı yok. Bir, bir, bir taraftan çünkü ekonomiyi iyileştireceğiz, bir taraftan da dolar alıp başını gidecek. Hani öyle bir durumdayız ki yani yukarı tükürsem bıyık, aşağısı sakal, hakikaten böyle çok sıkışmış bir durumdayız. Yani şu anda nasıl bir politika izlenecek, neresinden tutsanız elimizde kalacak. Çünkü hem faizle başa baş kaldık şu anda, el ele baş başa yüzde on dokuzda el ele baş başayız. Ee, Cuma günü yedi yirmilerdeydi mesela, yedi yirmilerdeydi. Ee, e, biz hem faiz artırdık, e, hiçbir değişim olmadı. Ya hiçbir şey olmadı. E peki biz bu naneyi niye yedik o zaman? Niye o zaman madem dolar çıkacaktı? Yani neden çıktı bir kere? Yani neden çıktı? Yani ne oldu? Ee, bilmiyorum. Yani ne oldu? Yani birileri çıksın bence bunu açıklasın. Yani bu özellikle cumartesi günü hafta sonu böyle bir şey olacak mıydı? Birilerinin haberi var mıydı? Dolar yedi yirmilerden yedi, e, sekiz buçuklara geldi. Hafta sonu bu kadar şu anda şey altında. Yani neler oluyor? Yani bunların hepsi muamma. Şu anda hepsi çok ciddi soru işareti ve hakikaten e, yukarı tükürsem bıyık, aşağısı sakal misali durumdayız arkadaşlar. Bu nedenle piyasayı böyle genelini evet okuyoruz ama o kadar çok belirsizlik var ki şu anda ortalık toz duman. Şu anda gördüğünüz bu rakamların hepsi hava cıva, öyle söyleyeyim size. Hepsi hava cıva. Hiçbiri oturmadı. Ne dolar oturdu, ne borsa ayağı oturdu, ne altın ayağı oturdu. E, döviz ya hiçbir şeyin oturduğu falan yok. Yani şu anda bu gördüğünüz rakamların hepsi e, yanıltıcı rakamlar. Yani bunlar çok inandırıcı değil. Çünkü her an zıplayabiliyor, her an zıplayabilir, her an değişim gösterebilir. Bir şu an yok ki önümüzü göremiyoruz. Akşama ne olacak, yarın ne olacak? Hiçbir şey bilmiyoruz. Ve çok böyle doyurucu bir açıklama yapılması lazım. O açıklamayı bekliyoruz. Yani gerçekten piyasayı rahatlatacak bir açıklama. Bakın piyasayı rahatlatacak bir açıklamanın geliyor olması lazım arkadaşlar. Dün bakın e, J P Morgan, Morgan Stanley, Moody's, aklınıza ne gelirse en büyük e, kuruluşlardan, e, en büyük işte bunlar uluslararası bankalar, e, bunlardan şeyler var, açıklamalar var. Diyorlar ki bunlardan şey söylüyorlar, belirsizlik ve döviz piyasasında e, müdahale bekliyor, bekleniyor. Onlar öyle söylüyorlar. Hani bu belirsiz ortamda dövizin bu kadar doların hızlı çıkmasına bakarsak bir müdahale bekliyoruz diyorlar. Fakat hani bu müdahaleyi de de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın e, rezervleri sınırlı olduğu için yeterli olmayacağını düşünüyoruz diyorlar. Zaten e, şu anda aslında bir müdahale e, az çok yapılıyor. Yani elimizde ne varsa işte e, dolar satışı, döviz satışı yapılıyor. E, şey kamu bankaları eliyle bir şekilde piyasa bende az buçuk böyle hani oralardan bir rahatlatılıyordur. Yoksa hani bu doların bu seviyelerde durması falan mümkün değil. Çünkü dediğim gibi ortalık toz duman ve belirsizlik devam ediyor arkadaşlar. Evet, neyse ben şimdi çok uzatmak istemiyoruz. Çünkü yani burada çok anlatacak bir şey de yok. Ee, bir Amerika'dan önemli bir haber var. Hadi ondan bitirelim. Bir de dolar endeksine de bakalım. Bakın dolar endeksi doksan iki binin üzerinde, yani dünyada dolar yani doksan iki bin dün de bu civardaydı. Yine hala çok değerli. Ama tahvil piyasası biraz gevşemiş durumda. Amerika on yıllık tahvil faizleri bir altmış altıya geldi. E, neden bir altmış altıya geldi? Şu anda e, bir tahvil alımlarıyla alakalı ihale açılacak vesaire böyle durumlar var. Yani böyle bir tahvil piyasası tarafında biraz böyle rahatlama, biraz gevşeme ile alakalı devletlerin, Amerika'nın e, haberleri var. Yani açıklamaları var. Onlar biraz böyle oradan alevi ateşi almış gibiler. Amerikan on yıllıklarındaki bu e, tahvil piyasalarındaki daha doğrusu ateşi. E, alımlar devam edecek, tahvil alımları vesaire vesaire bunlardan bahsediyorlar. E, ama hala orada da risk var bir altmış altı olmasına rağmen ve <clears throat> bakın Biden bir nokta dokuz trilyon dolarlık paketi çıkardı, bastı. E, evet bunu da onayladı, geçirdi. İnsanlara bu parayı hibe ediyor, gönderiyorlar ama adam bir açıklama yaptı. Daha yaptı. üç milyar dolar, pardon özür dilerim, üç trilyon dolar daha geliyor arkadaşlar. üç trilyon dolar. Yani ben bu ekonomiyi diyor kalkındırmak için gerekirse bedava para dağıtacağım diyor. Yeter ki diyor ekonomi ayağa kalksın diyor, hibe edeceğim. Bunlar borç falan değil bakın. Borç falan değil. Bildiğiniz hani böyle hibe ediliyor. Ekonomi yeter ki ayağa kalksın. üç trilyon daha geliyor. Bu ne demek? Arkadaşlar enflasyon, yani her şeyin fiyatının daha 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 yukarı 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 çıkacağı anlamına geliyor. Peki biz enflasyondan kendimizi, dünyadaki bu enflasyondan nasıl koruyacağız? Neden dünya önemli? İşte o dünyadaki o malları siz alıyorsunuz, buraya gelecek ya. Ee, bizde zaten dövizde çok yüksek. Yani korkunç bir enflasyon, korkunç bir e, fiyatların zıplama durumu var. E, bu nedenle hani elinizde ne var ne yok hepsine sahip çıkma dönemi. E, kazanmayı falan bir kenara bırakın. E, elimizdeki parayı nasıl koruruz'a bakın. Çünkü bakın görüyorsunuz e, bir anda borsadaki e, bütün karlar şeye döndü. Yani insanlar kazandıklarının tamamını verdiler e, dünden bugüne. E, iyi hesap yapın. E, ve bu hesabı yaparken lütfen mutlaka hani bir şeyiniz olsun. Hani ben evet bunu bozuyorum ya da buraya geçiyorum ama bir planım var. Yani mutlaka böyle bir şey olsun. E, boşa düşmeyin. E, boşa düşmeyin, size o kadarını söyleyeyim. Yani ben geçeyim T L'de mevduatta kalayım filan, bunun garantisi yok. Yarın kalkar e, faiz zaten yüzde on dokuz da sizi kurtarmaz da bugünkü faiz. E, bir de düşürürler. Yani şu aşamadan sonra yüzde on dokuz değil yüzde yirmi yirmi beş bile artık T L'de bence kurtarmaz yani, öyle söyleyeyim size. Evet, detayları tekrar yeni yayında konuşuruz. Bugünlük bu kadar olsun. Bu arada tabii bu aralar söylemeyi unutuyorum. Ee, arkadaşlar e, abone olmanızı rica ediyorum. Abone olmadan gitmeyin. Bir. İkincisi e, Hatice Kolçak Twitter adresim, Instagram adresim de Kolçak Hatice. Buralardan da beni takibe alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, onun dışında ne söyleyeyim? İzlediğiniz ve beğendiğiniz için, yaptığınız yorumlar için teşekkür ediyorum. Yorumların tamamını okuyorum ama hemen dönemiyorum. Hemen dönemiyorum. Ee, bu nedenle okumadığımı düşünmeyin arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi bakın kendinize. Hepinize sağlıklı, e, sabırlı, e, güzel günler, güzel güzel böyle kazanacağınız e, günler diliyorum hepinize. Görüşmek üzere efendim.